Merhabalar, Güne Bakış yayınıyla yeniden karşınızdayız. Bugün ilk bölümde kademeli emeklilik, bağkur ve memurların yedi bin iki yüz prim gün sorunu, staj ve çırak mağdurlarının sorunlarını konuşacağız, ele alacağız. İkinci bölümde ise yine meclisin gündemine biraz değinmek istiyoruz. Şimdi ilk bölümde kademeli emeklilik ve diğer sorunlarla ilgili. Şimdi kademeli emeklilikle ilgili çok fazla açıklamalar yapılmaya başlandı. Eleştirel yönde de açıklamalar var, destekleyici yönde de açıklamalar var. Ancak şunu biliyoruz ki bir sorun gündemde ne kadar fazla konuşulursa o kadar çözüme yaklaşmış demektir. Yani buradan şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Günden güne kademeli emeklilikle ilgili görüş bildiren sayısı arttıkça sorunun çözüme gittiğini söyleyebiliriz. Ve bu tabii ki yeterli değil. Ne olması gerekiyor? Bu konuşma sayıları ya da görüş bildirme sayıları arttıkça kademeli emeklilik mağdurlarının sorunun çözümüne ilişkin yapılan mücadeleye katkısı daha da artması gerekiyor. Daha da artmalı ki yeni kişiler görüş bildirmeye başlasın. İktidar tarafından, muhalefet tarafından ya da bürokrasi tarafında görüş bildirmeler artsın. Haberlerde her gün konuşulsun ki kademeli emeklilik çözüme gitsin. Çözüme gitmesinin en önemli etkeni budur. Ülkemiz yavaş yavaş seçim sürecine giriyor. Muhalefet zaten uzun bir süredir gir, girmiş, yani sürekli seçimden bahsediyor. İktidar kanadı da muhtemelen, muhtemelen önümüzdeki aylarda seçim sürecine doğru girecektir. Yani bir erken seçim muhtemelen olacak. Yani zamanında yapılma ihtimali yüzde on falandır yani. yüzde doksan erken seçim yapılacak. Bu erken seçimin sadece tarihi ya da işte ne zaman yapılacak, iki bin yirmi beşin sonunda mı, iki bin yirmi altıda mı, iki bin yirmi yedinin sonunda mı? Bu kısım şu an için tartışılan konu aslında. Erken seçim noktasında çok da bir çekince yok. Herkes erken seçimin yapılacağını söylüyor. Şimdi kademeli emeklilikle ilgili eleştirel bakanların hepsi değil, bazı bazıları farklı yanını söylüyor, eleştiriyor. Ya işte kişiler diyor S G K sistemine girdiklerindeki emekli yaşı neyse onu kabul etmeleri gerekiyor. Önceki kişilerin ne, ne zaman emekli oldukları önemli değil tarzı bakan da var. Devletin bütçesine büyük bir yük getireceği yönünde eleştirel bakanlar da var. Destekleyici bakanları zaten her yayında değerlendiriyoruz. Bugün biraz da eleştirel bakanların e, kıs-, niye baktıklarını ya da işte bu eleştirel bakmalarının nedenlerine biraz bakmak lazım. Şimdi ben Bu kısımda şuna özellikle vurgu yapmak istiyorum. Devletin bütçesine büyük bir yük getireceği kısmı. Yani E Y T'de de aynı konu tartışılıyordu. Çıkarıldı. Çıkarılırken kademe planlanarak çıkarılmış olsaydı ya da işte E Y T'de kırk üç yaşında değil de örneğin E Y T'yi kırk beş yaşından başlatıp sonrasında da kademeli bir şekilde elli sekiz altmış yaşına kadar kademe uygulanmış olsaydı bugün bu yayınları yapmıyor olacaktık. Bu kadar insan alanda sürekli mücadele etmek zorunda kalmayacaktı. Ancak düzenleme eksik çıktığı için aslında bugün konuşuluyor. Şimdi devletin bütçesine yük kısmına geldiğimiz zaman son iki yılda emekliler zaten gerçek enflasyonun çok altında artışlar aldı ki şu an emekliler geçinemeyecek düzeydeler. Eğer gerçek enflasyon oranında zam almış olsaydı, piyasanın fiyatladığı enflasyon oranında zam almış olsaydı, artış almış olsaydı şu an emekli maaşları on beş bin seviyesinde değil, on dört bin altı yüz, on dört bin yedi yüz seviyesinde değil, yirmi beş bin civarında olacaktı. Yani yaklaşık on bin liraya yakın. Yani bu da şu anki mevcut emekli maaşının yüzde altmış, altmış altmış beşine tekabül ediyor. yüzde altmış altmış beş daha yüksek artış alacakken düşük artış aldılar. Düşük artış aldı. Yani gerçek enflasyonla devletin gelirleri gerçek enflasyona göre artış sağlarken, yani vergilerin hepsi K D V'si, Ö T V'si, ne kadar vergi varsa gelir vergisi ve dolaylı vergiler tamamı gerçek enflasyon üzerinden ya da gerçek fiyatlar üzerinden devletin gelirleri var. Bir tarafta da devletin giderleri. Devletin giderleri kısmındaki yani S G K giderleri ya da emekli maaşları, maaş ödemeleri kısmı gerçek enflasyonun çok altında artış yapıldığı için aslında E Y T'den kaynaklı bir S G K'daki bütçe artışı, şey, gider artışı diğer emeklilerin sırtına yüklenmiş oldu. Büyük bir oranda. Belki kamudan da bir kaynak aktarımında biraz artış olmuştur. Ancak büyük bir kısmı normal emeklilik havuzundan karşılanmış oldu. Gerçek enflasyonun altında artış yapıldığı için. Onun için hiç kimse şunu söylemesin. Yani devletin bütçesine çok büyük yük getirecek. E Y T'de eğer kırk beş yaş sınır kabul edip üstüne kademe uygulanmış olsaydı bugün bu konuşmaların hiçbirini yapmıyor olacaktık ve devletin de bütçesinde hiçbir sıkıntı yaşamayacaktı. Artı emekliler de şu an bu durumda olmayacaktı. Ancak biraz aceleye getirilen, seçim öncesinde hızlıca yetiştirelim de seçimlerde katkısını görelim mantığıyla aceleye getirilen bir çalışma olduğu için ya da sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası ya onlar önemli değil tarzı bir bakış açısıyla yapıldığı için bugün kademeli emeklilik konuşuluyor. Kademeli emeklilik noktasında büyük bir adaletsizlik var ve bu adaletsizlik öyle ya da böyle çözüme kavuşacak. Bundan yana sıkıntı yok. Şimdi gelelim ikinci kısma. İkinci kısımda meclisin gündeminde şu an iklim kanunu görüşülüyor genel kurulda. İklim kanunu ve uluslararası anlaşmalarla ilgili kanunlar görüşülecek. Bu haftada muhtemelen genel kurulda iklim kanunun görüşmesi muhtemelen, yani yasalaşacaktır iklim kanunu. Diğer anlaşmalar, uluslararası anlaşmalar kısmında da bayağı bir var. elli, elli civarı bir uluslararası anlaşmanın görüşülmesi bekleniyor. Bunlar ne kadar görüşülür bilmiyorum ama genel kurulda bu var. Komisyon kısmına geldiğimiz zaman AK Parti tarafından verilen bir torba yasa var. Ayın on birinde verilmiş. Ayın on birinde verilen torba yasa muhtemelen Plan Bütçe Komisyonu'nda bu hafta görüşülecektir. Önümüzdeki haftada yüksek ihtimal, tabii ki bilemiyoruz meclis çalışması ne düzeyde olacak. Bu hafta komisyon görüşmesi, önümüzdeki haftada genel kurul ya da bir son-, daha sonraki haftada genel kurul görüşmeleri olacak. Torba yasada ne, neler var peki? Ee, daha çok Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği hususlar var. Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği hususlar, bazıları kanun hükmünde kararname, bazısı, bazısı kanun maddesi iptal edilmiş. Tekrar bir düzenleme öngörüyor. Böyle, bu maddeler var. Onun dışında kamuya alımda ya hatta kamuya alım demeyeyim de, gerçi hem kamuya alım kısmında personel, yeni bir personel tipi altı yüz elli yedi sayılı devlet memurlarına kan-, kanuna tabi çalışan, çalıştırılmayan kurumlarda diye bahsediyor. Yeni bir çalışan tipi konuşu-, getirilmesi planlanıyor. Sanki kamuda yeterince çalışma tipi ya da işte çalışan tipi yokmuş gibi ilave bir tane daha getiriliyor. Zaten kamu personel politikası hallaç pamuğuna dönmüş durumda. Onun toptan ele alınması gerekirken biraz daha nasıl karıştırabiliriz? Personel politikasını ne kadar, nasıl daha da işinden çıkılmaz hale getirebiliriz? O, öyle bir çalışma var. Bir bu var. Bir de kamuda üst düzey yönetici atamalarında özel sektörde çalışmanın tamamını, daha önce bir kısmının karşılanmasına yönelik bir düzenleme yapılmıştı. Şimdi tamamının karşı sayılması, e, kamuda çalışmış gibi sayılması ve bu örneğin beş yıl çalışma şartı arıyorsa beş yıl çalıştı mı tamam hemen şuraya yönetici atayabiliriz. E, uluslararası kuruluşlarda ve özel sektörde diyor. Ayrıca kendi işinden de bahsediyor. Tabii ki S G K sistemine kayıtlı olmak kaydıyla diyor ama sonuç olarak ülkemizde şu an dört milyonu aşkın memur var. dört milyonu aşkın memurun içerisinde kamu kurum ve kuruluşlarında üst düzey yöneticilik yapacak kişi yokmuş gibi bir de özel sektörden ya da dışarıdan yönetici ithal etmenin yani bir mantığı yok. Hani e, kamuda kendi içinde bu yöneticiyi yetiştiremez. O zaman dersin ki ya dışarıdan da biraz destek alalım. Ancak öyle bir durum yok ki. Yani dört milyon civarı memur var. Bu memurların en az bir milyonu üst düzey yöneticilik yapabilecek kabiliyeti de var. Bilgi birikimi de var, eğitimi de var, her şeysi var. Ancak buna rağmen yine de dışarıdan yönetici atama durumları söz konusu. Böyle de bir madde var. Bunların hepsini takip edeceğiz. Bu hafta meclisin gündeminde komisyonda bunlar görüş-, görüşülecek. Genel kurulda ise iklim kanunu muhtemelen bu hafta boyu görüşülecektir. Önümüzdeki hafta ise torba yasa meclise gelecek gibi duruyor. Yani daha doğrusu genel kurula gelecek gibi duruyor. Aslında bizim beklentimiz hem kamu çalışanlarının hem de toplumun genelinin beklediği sorunlar, kademeli emeklilik başta olmak üzere sorunların çözüme gitmesini bekliyor toplum. Ancak torba yasalarda maalesef toplumun genelini ilgilendiren çok da bir düzenleme göremiyoruz. Güne bakış yayınında on dakika civarında yapmayı planladığımız için bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Son olarak bir hatırlatma yapayım. Bu yayınların amacına ulaşabilmesi için hem kanalımıza abone olup hem de yapmış olduğumuz yayınları beğenip paylaşırsanız geniş kitlelere ulaşmasını sağlar. Bu şekilde de sorunun daha hızlı bir şekilde çözüm bulmasına katkı sağlamış olursunuz diyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.